Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toplam TG harcayacağız. Hesabımızı 90 gün dizeceğiz. 128K TG geldi hesabımıza. Sevdiğimiz bir abimizden Instagram sayfamıza zaten bunun fotoğrafını attık. Ben şu anda bu kısma fotoğrafını koyacağım. Şu Tam Game Store'dan Karambit, Chris, Ballistic ve Funk Star aldım arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Kamera tam ekranın önünde olduğu için ekipman kısmını göremiyorum da. Şöyle Chris'ten başlayalım. Chris CLS aldık arkadaşlar. 90 gün. Şöyle şunu bir kullanalım. Şunu bir silelim arkadaşlar. Yakın mesafe, şunu da bir silelim. Şunu da silelim. Kafamızı karıştırmasın bunlar. Burada arkadaşlar şimdi 90 gün balistiğimiz var. Kullanalım. 17 gün hesabımızda vardı. 90 gün Funkstar aldık. Çünkü bıçak oynuyoruz. Çünkü bıçak maçlarında ben bıçakçıyım çünkü. Funkstar'da hareket hızı verdiği için Funkstar aldık özellikle. Kobra olsaydı Kobra alacaktım ama Kobra şu anda yok. Bir de arkadaşlar arada ben sniper silah maçları da oynadığım zamanlarda karambit kullanıyorum. Sniper'ın yanında karambit daha iyi oluyor. Karambit aldık bir de. Onun dışında arkadaşlar şimdi diğerlerini buradan alacağız. Şöyle göstereyim. Bu bir ara markete hayalet karakterler gelmişti. Ben o sıra oyunda şans eseri oyundaydım ve şans eseri denk geldim. 30'ar günlük gelmişti. Bunları hemen kullanıyoruz. Sonra kask olarak arkadaşlar bu bir geliştirilmiş karaborsa kasasından bize siyah kafatası maskesi çıkmıştı. Bunu da kullanıyoruz. Ondan sonra ürün kısmına arkadaşlar en son geleceğim. Şu anda bir silah kısmına gelmek istiyorum çünkü. Şöyle özel silah. Arkadaşlar bundan bir 90 gün alıyorum. Çünkü bıçak maçlarına bazen hani sis atmıyoruz ama karşı taraf balistik veya sis atarsak ölümüne sisliyoruz biz de. Hemen kullanacağım. Onun yanında bir de aslında mavi, sarı, pembe var.
Sarı smoke alalım arkadaşlar onun yerine. Yanına. El bombası olarak bir şeye ihtiyacımız yok. Bunu da aldık. İkinci silah arkadaşlar OA90 setinden Scorpion alacağım. Onun için bunu da ellemiyorum. Burayı da APC alabiliriz aslında ve şimdi kararsız kaldım arkadaşlar. Bunu en son döneceğim. APC'yi. Ürün set. Aslında şu ürün tüm üründen bunu da bir şöyle yapalım. 30 60 90 günde bundan aldık arkadaşlar. Ondan sonra sete gelelim arkadaşlar. Şimdi burada karakterlerimiz 30 gün olduğu için 60 gün DK alacağım arkadaşlar. Bunu en son alacağım. Bunlar bir dursun ilk önce. Bir plus seti alacağım. Şu yeleklerin hepsini almak için. 60 gün arkadaşlar, ben de şu anda bir kurşun geçirmez öyle bir ay olduğu için bundan 60 gün aldım. Diğer ürünlerin hepsini tek tek alacağım. Şu anda 60 gün bu oldu. Şu ürünleri bir tamamlayalım. Şimdi mesela ben şu önüme yazmıştım, yanlış şey almayalım. Hızlı silah değiştirme. Arkadaşlar bundan bir 30 gün alıyorum. Ürünü kullanacak mısınız diyor. Kullanalım arkadaşlar. Tamam. Hızlı şarjör değiştirme. Bunlardan bir de hesabımız 17 gün falan vardı arkadaşlar. Onun için öyle diyor. Bu da bir 30 gün. Zırh delici mermi bulalım şuradan hemen. Bomba cebi artı 1. Bunu da aldık.
Bu kitten ne kadar vardı hatırlamıyorum da. 90 günde bundan alalım. Ölümsüzlük süre artışından da aldık. 90 günde özel bomba cebi alıyoruz. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar kurşun geçirmez yeleği almıyoruz çünkü güçlendirilmişi var. Mega IP'yi de almıyoruz. Artı 10 var. Videoda çünkü çıkmıştı. Bunu da anlatacağım. Hollow Point pompalı oynadığımız için işe yarıyor da alalım. Şuradan ekipmana gelelim. Ürün. Güçlendirilmiş ürün. Şimdi normal arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 9 tane var. Şunu çıkartırsak şimdi şöyle arkadaşlar bir kontrol edelim de çünkü bazen hani bu kadar çok ürün açtığımızda yanlışlık olabiliyor. Hızlı silah değiştirmemiz. Hatta şöyle yapalım bir saniye. 90 günlük dursun. Kurşun geçirmez yelek %10 30 günlük. Tamam, bunu açtık arkadaşlar. Bir de şu artı 10 EP'leri açalım. Bulursak. Mega EP %10 30 günlük diyor arkadaşlar. Şöyle. Şu anda 60 gününü açtık. Bir de ben arkadaşlar bu bir aylık almıştım. 7'şer günden. Markete gelmişti o zaman. Bunları da açıyoruz.
4. Toplam arkadaşlar %10 IP'mizi de açtık. Şu anda bir kontrol edelim. Hızlı silah değiştirmemiz var. Hızlı şarjör değiştirmemiz var. Sırt delici mermimiz var. Bomba cebi artı birimiz var. Kurşun geçirmez yeleğimiz var. Da. Şunları arkadaşlar 30 gün açmıştım. Bunları nasıl yapacağız, bir saniye. Kurşun geçirmez yelek dışındakilerin hepsi 30 gün. O zaman hızlı silah bir daha bakalım arkadaşlar. Bunlar da işte böyle. Ha. Arkadaşlar böyle çok ürün olunca karışıyor normal olarak hani. Ondan dolayı böyle tek tek bakmamız gerekiyor bunlara. Şimdi arkadaşlar bir daha bakalım. Hızlı silah değiştirmemiz 93 gün. Hediyeleri de kullanıyor. Hızlı şarjör değiştirmemiz 99 gün. Zırh delici mermimiz 90 gün. Bomba cebi artı birimiz 90 gün. Kurşun geçirmez yelek %10'umuz 99 gün. 9 günde vardı çünkü. MGP %10 var şurada bir yerde. 88 gün. O da 1-2 günde hediyeler var arkadaşlar. Onunla birlikte 90 gün oluyor zaten. Özel bomba cebimiz var 90 gün. C4 hızlandırma kitimiz var 90 gün. Onun dışında mermi sayı artışı aldık 90 gün. Ölümsüzlük süre artışı aldık 90 gün. Alacağımız başka bir ürün kalmadı ürün olarak. Şimdi kaskımızı açtık, karakterimizi açtık, ürünlerimizi açtık. Şu renkli isim alacağız arkadaşlar. Kırmızı yapacağız ismimizi. Ürün. İşlevsel üründeydi diye hatırlıyorum. Renkli takma at.
Ve burada kırmızıya bakıyorum da. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yani güzel oldu. Bundan şimdi telafi ürün, işlevsel ürün, renkli takma at.
Bisikletin tekeri yokmuş, bir şişe.
Renkli takma at. Şimdi arkadaşlar şunu kontrol edelim. Kullanıyoruz. Ya bunu direkt eklemesi lazım aslında. Niye eklemediyse. Ya direktman onaylayınca zaten bir öncekinin kayıtlı olduğu için direkt onu uzatıyormuş zaten. Bunu da hallettik. Arkadaşlar kısa bir süre bekleteceğim sizi, bir içeriye gitmem gerekiyor çünkü. Kusura bakmayın arkadaşlar, bekletmem gerekiyordu size. Ufak bir sorun çıktı da. Şimdi arkadaşlar isim değiştirmemizi yaptık. Ürünleri yaptık. Bu isim kartını kullandık. Şöyle bir bakalım. 90 günün bundan var. Takma ad değiştirme aldık az önce yanlışlıkla. O sırada ufak bir şey vardı ona bakarken. Dursun. Tümü diyelim. 90 gün bundan var. Bu güler şeyden var. Kutu ürünü. Karakter, silah.
Evet arkadaşlar, şu anda şuna gelelim. Silah. Set. Her şeyimizi aldık şu anda. Şundan alacağız arkadaşlar. 30, 60, 90 gün. Bunu da aldık arkadaşlar. Onun dışında 12 TG'miz kaldı arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu bir açalım arkadaşlar da. Oa Scorpion Alacakaranlık maskesi diyor. 4 ama hasar kontrol, hasar delme gücü. Şimdi Chris aldığım için arkadaşlar şey almayacağım. APC almayacağım. Gerek yok şu anda. OA'yı arıyorum da. Şimdi şöyle kullan diyelim. Sonra şunu donan diyelim. İkinci silah. Şunu kullanalım. Keskin nişancı olarak arkadaşlar şurada 64 gün çeytak fiyırımız vardı. Bir günlük baret var. Şimdi arkadaşlar bunu kullanmadan önce, çünkü başka alacağımız bir şey de kalmadığı için özel silahlardan şunu takalım. Bir tane arkadaşlar şey açacağım ben buradan. Kutu ürünü. Şundan açacağım. Veya şöyle yapalım.
13 adet bundan açalım arkadaşlar. APC PPST 18 30 gün çıktı. Bir tanesinde bundan iki tane daha var arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Bir de bize puan da lazım olacağı için çünkü. Ben puanı göremiyorum. 50.000 çıktı. İyi. İşte diğer puan bombasını alalım. 6 adet 700 diyor. Şöyle şunu komple şuraya harcayalım arkadaşlar. Çıkan puanlara bakın yalnız ya. Hiç vermesen daha iyiydi sanki. 80'de kalmasın hesapta. Kutu ürünü. Şunu bir açalım arkadaşlar. 3000, 5000, 3000, 1000, 3000. Anlaşılan bize bugün hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Chris SV PBS 2017 30 gün çıktı. Full 30 günlerden gidiyoruz, inşallah bozmaz diyecektim. Mavi P3 2003 bir gün çıktı. Ondan vardı. Taklit TV2 Chris, Sarı Chris'ten çıktı arkadaşlar bir gün. Bir gün. Bir gün. Bir gün. SC2 Hangul gerek yok, bir hafta çıktı. OA93 yeni yıl bir gün. İyi. Taklit TV 7 gün. Şimdi arkadaşlar şu şeye bakalım. Hafif. Bundan bir 32 gün çıktı. Sarı Chris'ten bir gün çıktı. O PVS OA yeni yıldan çıkmıştı bir de. O da bir gün çıktı. Taarruz.
30 bin bundan var. 34 bin bundan var. Arkadaşlar bir de S'i de açabilirim aslında. Ama şu anda belli değil. O şu anlık bir dursun. Hatta açalım arkadaşlar. Bunu da açtık. Şöyle yapalım. Bu S bittikten sonra bir de Avuk 2013 var arkadaşlar. Onu kullanırız. Onun dışında şu anda açacağımız bir şey var mı diye bakıyorum da hani alacağımız eksik olan tamamlamamız gereken bir 60 günlük karakterler kaldı. Onlara acele etmiyorum. Onlar dursun. Hayalet karakter gelirse onlardan alacağım tekrardan. Gelmez ise normal DK karakterlerle tamamlayacağım onları. Şunları bir sil. Onun dışında yakın zamanda arkadaşlar bir çekiliş olacak. Bunları size hani Instagram üzerinden belirtirim. Instagram üzerinden paylaşacağım bu çekilişin nerede olacağını, hani hangi sayfada olacağını filan. Onu da o şekilde. Onun dışında işte bir video hazırlıyoruz. Bunu buradan tekrar söyleyeyim. Bir önceki videoda da söylemiştim. Tiyatro gibi bir video diyeyim ben size. Point Blank'in içinde Point Blank izin verdiği hani süreci hani bazı hareketlere, bazı şeylere Point Blank'in içinde yapılamıyor normal olarak. Ona izin verdiği sürece biz de bir şeyler hazırlıyoruz şu anda. Onların metinleri, konuşmaları, sahneleri falan hazır, oynayacak kişiler falan. Onları da o şekilde bilgisini vereyim ben size. Şu anda aslında arkadaşlar benim alacağım şu kaldı. Hani bunları da tamamlayabilirim. Bunların videosunu ek olarak atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Emin değilim. Şu çavuş setinden alıp burada hızlı canlanma vardı. Bunu açacağım şimdi. Çavuş setinden alıp arkadaşlar %100 XP'yi açacağım. Çavuş setinde. Çavuş setinde %100 XP'yi açacağım. Marketten bir de telafi ürünü olarak şuradan %50 ile %30 XP alacağım. Bunları da aktif edeceğim. Bunlar zaten bir 7, 14, 14,5, yok pardon, 10,5, 17,5, 18 desek 23, küsuratı boş ver, 24 diyelim. Set 24 diyelim. 8, 16, 24 de bu. 25, 25, 50K'da işte buraya bir gidecek. Bu ikisini. Onun dışında şu anlık başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anlık onun dışında başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız veya çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız YouTube, Facebook ve Twitter, özellikle Twitter diyorum, Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Çünkü her şeyi oradan direkt şey yapıyorum. Videoları direkt YouTube'a atıyorum. Facebook pek aktif olmuyor çünkü Facebook birazcık eskide kaldı artık. Instagram ve YouTube'da daha fazla aktifim. Çekilişlerden dediğim gibi hani Instagram adresinden size bildireceğim. Muhtemelen 4 adet aynen 4 adet 4500 TG, 2 adet 10K TG olabilir. Bu değişebilir, çoğalabilir çünkü ödül. Buna duruma göre bakacağız arkadaşlar. Çekilişin katılımın durumuna göre. Hani katılıma göre onu çekiliş sırasında değiştirebiliriz, çoğaltabiliriz. Hani 2 tane 10K değil de 4 tane 10K veya 6 tane 6'şer tane de yapabiliriz. Buna hani katılıma bağlı olacak aslında. Bunu Instagram'dan zaten ben yazacağım. Paylaşacağım bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol iyi seyirler diliyorum. Gününüz güzel geçsin.